Memduh.
Ya bu süs biberi nerede ya?
Cesur tavuk. Tavuğun tadı hiçbir zaman böyle güzel olmadı.
Bana böyle tavukçu lazım.
Cengiz Bozkurt, Nurgül Yeşilçay, Onur Buldu ve Ferit Aktuğ buluşturan komedi filmi Kim Bu Aile 7 Ekim'de gösterime giriyor. Bedran Güzel'in yönettiği filme eğlenceli bir basın toplantısı düzenlendi. Sedef İyibar'ın renk kattığı buluşmada oyuncular filmdeki soslu tavuğu pişirmeye çalıştı.
Cengiz Bozkurt, Nurgül Yeşilçay, Onur Buldu ve Ferit Aktuğ ile yönetmenimiz Bedran Güzel'i de çağırıyorum.
Aslında girerken böyle alkış falan olsaydı çok
Oo!
Tamam hadi.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Sağ olun. Teşekkürler.
İyi bir film çektiğimizi düşünüyoruz. Çok da emek verdik. Arkasında çok insan var. Kore'den dövüş yönetmenimiz Mr. Jungwell bizle birlikte yani gerçekten sabahladı. 28 güne yakın biz gece çalıştık. Akşam 6, sabah 6 çalıştık.
Bir şey sorabilir miyim
Landı.
Ben hazırladım bunu.
size? Bu açık mı?
Açık arkadaşlar.
Ama kısık bu.
Biraz kısık gibi, biraz açalım.
Bu olmaz.
Benimki 3'te, 5'te, 5'te.
Ben burada şey yapamam yani, çalışamıyorum.
Bakın şunu.
Şunu 10'a falan getirirseniz lütfen yani. Çok önemli.
Dur dur getiririz.
Tamam. Biraz iyice açalım.
9.
Sette gergin anlar.
Nurgül Yeşilçay bol bol aksiyon sahnesi çektiklerini belirtti.
İşin en komik tarafı bizim aksiyon çekmiş olmamız.
Evet.
Hayır, o içinde bir done canım.
Nesi done? Bayağı aksiyon çektik arkadaşlar ya, farkında mıyız?
O ayrı. Evet.
Ben farkındayım.
Oyuncular daha sonra tavuklarla poz verdi.
Benimki oldu.
Vay.
Ben kazandım, ben kazandım.
Benimki de oldu. Aniden.
Hayır, benimki oldu.
Aniden pişti.
Nurgül Yeşilçay, filmdeki mizanseni tekrarlayıp tavuklara sos döken Onur Buldu'nun yeni baba olduğunu hatırlattı. Buldu, öğretmen eşi Duygu Kozoğlu'yla kızları Masal'ı geçen aylarda kucaklarına almıştı. Ünlü komedyen, bebeğinin kendisine çok benzediğini belirtti.
Sakalım olmadığı için belki hatırlayamadın ama. Hı.
Şuna da sürsene.
Ay bebişi oldu Onur'un.
Evet.
Uykusuz her gece mi?
Evet, baba oldu. Onur, tebrik ediyoruz
Bazı gece.
Ha.
bu arada.
Ay evet ya.
Teşekkür ederim canlar.
Ferit'e diyoruz ki darısı senin
Kime benziyor?
Aynı ben.
başına Ferit.
İnşallah diyoruz biz de.
İkiz gibi. Yemin ediyorum.
Gerçekten mi? Bunu söylemeyeydin iyiydi.
Ama değişecek, hala umudumuz var.
Şu alttakine de sürsün.
Değişir değişir. 6 aydan sonra değişir
Alttakine de.
Evet.
belki.
Alttakine de.
Yani o anneye bana benzeyen
Sırasında sakatlandığını anlattı.
Bol kahkahalı, bol aksiyonlu, Kore'den dövüş ve aksiyon eğitmenlerinin gelip bizi çalıştırdığı, çok emek verdiğimiz bir işle karşınızdayız arkadaşlar. Ben her seferinde, şimdi Bedran onu söylüyor, çekiyormuşuz aksiyon sahnelerini falan, sonunda gelip değdi mi oğlum, değdi mi falan diyorum, değdi abi falan diyormuş. Evet, evet. Umarım yani değmiştir.
Sen ama sakatlandın değil mi Cengiz?
Evet, evet, ben şu baldırım koptu benim.
Sen tendon.
Deyip birden Keyser Söze gibi böyle gidiyormuş.
Evet. Benim bütün bandajlayarak falan filmi çektik. Çünkü benim bu tendon koptu filmi çekerken. Ama bitirdik. Hayırlısıyla karşınızdayız.
O tendon kopuktu, öbürünü de ben koparttım diyebilirim.
Evet, ikincisi de gitti. Buna yüklenirken bu da gitti ama ya, evet ikisi birden.
Hadi be. Ay ne badireler atlatmışsın Cengiz.
Evet. Olsun, olsun.
Bize hiçbir şey olmadı.
Değmiştir inşallah.
<laughs> Değdi abi.
Değdi mi? <laughs> Değdi mi?
Nurgül Yeşilçay ise espriyle Cengiz Bozkurt'a takıldı.
Ha ben çok iyi çalıştım arkadaşım. Ben Cengiz gibi miyim ya?
Evet. Profesyonel. Hiç sakatlamadık kendimizi.
O hep ısınırdı. Aksiyon sahnelerinden önce hep ısınırdı.
Evet.
Sobanın karşısında böyle.
Isındım ben.
Soba.
Hayır.
<laughs>
Ya bak şimdi şeyi koyacağım. Kamera arkası ben çekmişim görüntüleri. Isındığımız görüntüler var. Her aksiyon...
Ben ısınmıyor muydum?
Sen de ısındın da ne oldu?
Ben.
O tendon ne zaman oldu onu bilmiyorum.
Önce oldu, önce oldu.
Ya başka bir yerde yapıp da sonra geldin aksiyon çekerken yaptım da olmuş olabilir yani.
Biraz öyle oldu, aynen.
<laughs>
Kopuk geldi.
<laughs>
Kopuk da gelmiş olabilir yani.
Leyla ile Mecnun çekiminde oldu hakikaten. Hakikaten son gün oldu.
Ay itiraf etme her şeyi burada, dur.
Evet.
Sakin ol Cengiz.
Yok. İyiyim mi? Evet, söylüyorum.
Yeşilçay birçok aksiyon sahnesinde dublörlerin yerine kendilerinin oynadığını ifade etti ve "Ben Tom Cruise muyum?" diye sordu.
Ben zaten dublörler yapacak diye düşünüyordum.
Var, dublörlerimiz de vardı gerçi.
Vardı da biz yapmadık mı?
Çoğunu biz yaptık ama arkadaşların da emeğini yadsımayalım için.
Peki ben Tom Cruise muyum?
<laughs> Bizim yer.
Ya Tom Cruise şimdi helikopterden iniyor, işte onu kullanıyor, motosiklet kullanıyor falan. Ben yıllardır aşk filmi falan çekmişim.
Sen de tırpan kullandın. Filmde tırpan.
Tamam da ben biliyor muydum kullanacağım?
Hayır işte sen yaptın, sen başardın bunu, onu söylüyorum.
Ben başardım evet.
Evet.
Ya arkadaşlar biz bu ekip aksiyon çektik ya.
Niye bizi bu kadar şey yaptın ya?
Asıl haber bu.
Ama ya olabilir mi ya? Vizyon tarihimiz 7 Ekim. Herkesi bekliyoruz.
Evet.
Sezonu bu filmle açmayı düşünüyoruz. Bakalım.
Ailecilik mi oynuyoruz burada? İyice kaptırdınız kendinizi ha. Göreve odaklanın.
Komiserim. Komiserim.
Komiserim. He?